Bugün sizlerle birlikte Noxy grubuna katıldığımıza göre Melon Sandbox'u videosunu çekelim, part birini yapalım. Hadi geliyor şimdi videomuz. Bu videoyu kaçta göreceğinizi bilmiyorum. İsteyen yoruma yazsın kaçta gördüğünü. Like atıp abone olun lütfen. Biraz acemi. Tam olarak ayarlandığında geçeriz. Heh, bugün ne kadar da güzel bir gün. Bugün güzel, telefonuma bakacağım. Hehe, çaldım ama. İşte telefonum iPhone on beş Pro Max. Güzel bir telefon. Bakayım bugün ne paylaşmışlar. Hmm. Tamam, bu video güzelmiş, ben bunu izleyeyim. Lan bir dakika, o iPhone kaç? Hayır, o adam. Sen benim iPhone'umu neden çaldın lan? Canım istedi. Canın istedi diye çalamazsın. Aa. Aa. Ben birini mi öldürdüm? Hayır. Hem de kafasını kopartarak. Bunu temizlemem lazım. Yoksa benim melon pumpkinler öldürecek. Üf. Birkaç dakika geçti ve sonunda temizledim ama bu kan izi geçmiyor. Evet, yaptık ama temizledim ama ben ışınlandım. Niu, niu. Niu, evime gideceğim oley. Arkasından takip edelim. G P S'im vardı. G P S'im vardı, onu gördüm. Kimi öldürdüğünü. Geldim evime oley. Kankam burada mı? Ha, kanka gelmişsin. Oo, ne lan? iPhone mu aldın? Evet. Aldım. Aldın mı lan? Doğruyu söyle. Aldım ya, niye inanmıyorsun? Aldın mı çocuğum bak. Tamam ya. Almadım. Niye çaldın?
Niye çaldın? E, çalmak istedim. Ne yapayım? Dur şurayı da bir kaldır. Kanka bu mısırı hiç beğenmiyorum biliyor musun? Nimeti beğenmeyeni götür götür götür. Tamam. Birkaç saniye sonra. Kanka mükemmelmiş lan. Mısır sevmiyordum ama. Hadi ben de bineyim bari. Geliyorum. Aa, binemedim. Aa. Kanka benim tabağım kırıldı. Zıplayalım. Tamam. Aa. Aa. Kanka. Neden hırsızlık yaptın? Peki. Ben seni gördüm. Biz canım istedi. O zaman sen o canını al. Senin canının istediği şeye sok. Gel lan. Hmm. Orada kim var? Ben de o zaman. Aa, hayır. Aa, elim bu kadar ağırlığı taşıyamadı. Son gücümle haydi. Aa, öldüm. Ölmem. Öl, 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 öl. Art. Buraya kadar izleyenler like atsın. Öl. Ben ölmeyeceğim. Herkesin ölme günü vardır. Seninki de bence bugün. Öldürdüm. Ama sıra sende. Çünkü ben sizinle konuşmuyorum. Like atın. Neden benimle küssün? Tekrar söyle. Arkadaşımı öldürdünüz.
Daha fazla ayakta kalamam. Öl lan. Ne yapıyorsun? O kadar da değil be. Hı, öldü. Oy. Oy oy. Gidiyorum bir. Ben onları öldüreceğim. Hop. Orada dur. Ne yapıyorsun sen? Bu melon base'lerini asla bıçak sokamazsın, bilmiyor muydun? Bilmiyordum. Aa, aa, ah, ölene kadar mücadele edeceğim. Beni kolay öldüremezsin. Şimdi kan kaybından öleceğim ama bu da bir gerçek olabilir. Ama tam bilmiyorum. Part ikinin fragman biri. Fragman bir. Ah, siz bizim askerlerimizi öldürdünüz demek ki. Sizin de ölüm vaktiniz. Tut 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 tut. Emrinizdeyim komutanım. Tamam. Şimdi gidiyorsun ve pumpkinleri öldürüyorsun. Tamam komutanım. Her zaman. Oy. Ne zaman gideyim? Şimdi şimdi. Tamamdır. O iş bende.
Ve son sahne. Fragmanın son sahnesi. Hepsinin ölüm vakti. Bu evrenin sonu, nu, sonunu biz getireceğiz. <laughs> Gideceğim şimdi onları öldürmeye. Tut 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 tut. Ve bölümümüz bitecek. Ve bye bye.